Merhaba arkadaşım. Bu zamana kadar birçok kişi ya sağlık sorunları ya da kavgalar, küfürleşmeler nedeniyle bin bir emek vererek katıldıkları ve günlerce açlık yaşadıkları Survivor yarışmasından diskalifiye edildi. Biz de bazılarını sizler için derledik. İşte Survivor'da talihsizce elenen yarışmacılar. iki bin on bir yılında Ünlüler takımındaki Pascal Nouma, Nihat Doğan ile yumruk yumruğa kavga edince güvenlik gerekçesiyle yarışma dışı bırakılmıştı. iki bin on dört yılında Survivor'da Gönüllüler takımında mücadele eden Berna Canbeldek, Sahra ile aralarında yaşanan sözlü tartışmanın ardından Sahra'ya vurunca yarışmadan gönderilmişti. Survivor iki bin on dörde damgasını vuran Ahmet Dursun, Survivor iki bin on beş All Star'da yaşadığı ciddi mide rahatsızlığı sonucu elendi. Survivor iki bin on altıda ise Gönüllüler takımındaki Zafer Mete, Semih Öztürk'ün boğazını sıktığı için diskalifiye edilmişti. Semih Öztürk de Gönüllüler takımından Ünlüler takımına geçmişti. Survivor iki bin on altı yarışmasının en başarılı yarışmacıları arasında yer alan Seda Tetik, sağlık problemi nedeniyle adadan ayrılmıştı. Yine iki bin on altı yılında Ünlüler takımında mücadele eden Serkan Ercan da oyun sırasında ayağını incitmişti ve hastane raporları da yarışmaya devam edemeyeceği kararlaştırılmıştı. Survivor'da yaşadığı açlık sıkıntılarından dolayı herkesi şaşırtan, psikolojik hareketleriyle gündeme düşen Eser West, Survivor'da kendi isteğiyle elendi ve herkesi hayal kırıklığına uğrattı. iki bin on sekiz yılında All Star takımındaki Ecem Karaağaç ise fiziksel rahatsızlığı nedeniyle yarışmaya devam edememişti. Yine Survivor iki bin on sekiz All Star'da Gönüllüler takımında mücadele eden Melih Özkaya sakatlığı nedeniyle yarışmaya veda etmişti. iki bin on dokuz yılında Yusuf'la yarışırken Hikmet Tuğsuz parkurda çok kötü bir darbe almıştı. Acun Ilıcalı sakatlık nedeniyle devam edemeyeceğini belirtmişti ve Survivor'dan sakatlık nedeniyle elenmişti. iki bin yirmi senesine geldiğimizde Gönüllüler takımında yarışan Fatma yaşadığı sakatlık nedeniyle adaya veda etmişti. Ünlüler takımında yarışan Erman Altıkardeş'in sinirli tavırları nedeniyle programa devam etmemesi kararlaştırılmıştı.
iki bin yirmi sezonunda Gönüllüler takımında dizinden sakatlığı bulunan Meryem Kasap'ın yapılan değerlendirmeler ve yarışmacının kararı ile iki bin yirmi yılında diskalifiye olmuştu. Bu yıl düzenlenen yarışmada da Meryem ne yazık ki yine sakatlığı nedeniyle devam edememişti. iki bin yirmi bir Ünlüler takımında izlediğimiz Cemal Hünal da sağlık problemleri nedeniyle yarışmaya devam edememişti. Yine iki bin yirmi bir sezonunda Emin Günenç dizindeki kırık nedeniyle yarışmadan diskalifiye edilmişti. Siz bu elenen yarışmacılar arasında en çok hangisinin elenmesine üzülmüştünüz? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmamanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.